Yaş 39. Oo. Boy 1.83. Oo. Oo. Tarık Serdar. Oo. Hu ha dev adam 12 dev adam. Hu ha dev adam hey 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 hey. Hu ha dev adam 12 dev adam. Hu dev adam hey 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 hey. Her zaman yanındayız. Yalnız bırakmayacağız. Kalpler senle bir kez daha şampiyon da olacak. Hu ha dev adam 12 dev adam. Hu ha dev adam hey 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 hey. Hu ha dev adam 12 dev adam. Hu ha dev adam hey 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 hey. Her zaman yanındayız. Yalnız bırakmayacağız. Kalpler senle bir kez daha şampiyon olacağız. Hu ha dev adam 12 dev adam. Hu ha dev adam hey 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 hey. Hu ha dev adam 12 coşku adam. Hu ha dev adam hey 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 hey.